Canlarım selamlar, ben Cem. Bugün G T A San Andreas'ın e, yani bilinmeyen, internette zor bulunan, kaldırılmış bir modu olan Miami Vibe modunu oynuyorum canlar. Şu an bu mod internette yani zor bulunur. Öyle her sitede bulamazsınız. Kaldırıldı çünkü ModDB'de falan vesaire, G T A, G T Insight sitelerinde falan yok. G T A Forum'da falan yok. Kaldırıldı yasak olduğundan dolayı. Ama bir tane sitesinde, bir tane sitede buldum, indirdim. Zaten açıklama linkini de bırakacağım. Şöyle söyleyeyim. Kaldırıldı ama şimdi G T A Forum üzerinde bunu modun yapımcısı hala e, bir şeyler yapıyor. Mod üzerinde çalışmalar yapıyor. Yani bitmiş değil. Ama linkleri falan daha paylaşmadı çünkü modla işi bitmiş değil. Ben ham mad ya, yani ham maddesi diyecektim lan. Yani ham versiyonunu oynuyorum. Eski versiyonunu oynayacağım. Görevleri falan var. Ee, Miami Vibe'dan kısaca bahsedersek karakterimizin adı Lance'miş. Bir banka soygunu yapıyormuşuz ama banka soygununda arkadaşımız bize ihanet ediyor falan, sonra intikam peşinde koşuyoruz vesaire vesaire. Olayla böyle yani, çok öyle anım şanım anlatacak bir şey yok. Hatta fazla uzatmadan da geçerim oyuna. İşte bu. İşte bu. Bunu belki seri olarak çekebilirim, bilmiyorum. İzlenmesine, beğenisine bağlı. Bir şeyler konuşuyorlar. Oğlum şu şey değil mi lan? Bir dakika, bu bu Willem Dafoe değil mi lan? Çok benziyor surat. Belki odur. Bilmiyorum, onu yapmışlar bilerek. Bu psikopatlar kim? Sectarians ne lan? Her şey kontrol altında. Sigaranı bitir ve başlayalım diyor. Soyguna başlayacaklar galiba. Kimse kımıldamasın. Bu bir soygundur. Aynen. Soyguna başladık. Skinler falan, mekanlar falan hep böyle değiştirilmiş ya. Çok güzel olmuş.
Блэк Джим, ты идешь первым. Доберись до тачки и жди нас там.
Belki önce sen git. Arabaya, arabaya git ve bizi bekle diyor. Bu biz SWAT timiz diyor. Yani etrafı sarılı. E, polisler her tarafta. Arka kapıya gidelim diyor. Gidelim. Hadi bakalım, action'a geçiyor muyuz? Aha. Bir saniye ama şu an mouse ayarları ters. Invert mouse. Bunu kapat.
Oo, ne oldu lan bize? Uyuşturucu tabancayla mı vuruyorlar? Oğlum neyle vuruyorlar? Ragdoll var. İşte bu, geber. Uhuhu! Topla topla bunları, lavukların silahlarını topla. İşte bu. Şimdiden beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, olmayı lütfen unutmayın canlar. Bak bu, bu mod her tarafta bulunmuyor. Zor bulunuyor. Güzel de bir mod. Hani ücretli de vermiyorum gördüğünüz gibi. Bu da ücretsiz. Ben de size ücretsiz şekilde veriyorum. O yüzden değerimi bilin. Abone olun, beğenin. Ha, yardım etmek isteyenler varsa bağış linklerimi bırakacağım zaten. Oradan bana bağış yapabilirler. Bu seremonilerden, törenlerden sıkıldım diyor.
Что за черт? Винни! Винни, что здесь произошло?
Rusların modu olduğu için Rusça konuşuyor.
Они хотели нас кинуть?
Alt yazı.
Контракт, мой юный друг, контракт.
Üzgünüm benim arkadaşım. Kontrat diyor. Ha, vurulduk. Evet. Arkadaşımız Vinny ihanet etti bize. Bu G T A üç senaryosu gibi anasını. G T A üçle aynı lan. Başlangıç aynı. Yoksa I'm not the only one he screwed. Onu düzdüğüm, yani onu işini bozdum tek kişi ben değilim diyor. Benimle baş edebileceğini düşündü de ya, hızlı geçmesi çevireceğim de. Lan! Ha tamam, böyleymiş. Düzdüm hepsini. <laughs> Ve sen ne için, neyi bekliyorsun diyor. Hadi vur diyor yani o anlamda. Vinny nerede? Kim bilir? Cidden onu bulabileceğini mi umuyorsun diyor. Ama doğru ya, <laughs> tabii ki de sen aptalsın diyor. Silahımda tek mermi kaldı. Bun-, bundan ne yapmalıyım? Sık kafasını. Ah, s**eyim öyle işi diyor. Yani bile-, beni vurabilirsin diyor. Ve yapacaksın da. Eminim ki yapacaksın. Ama neyse. Hızlı geçti.
Arkadaşımızın intikamını alıyoruz biz herhalde. Değil mi? Öyle olması lazım. Y ile save. Nerede save? O, evin içinde direkt yapıyor. I spy my ugly. Bu ne, bu ne oğlum? Ben bunu oynam. Bu başka bir save herhalde. Neyse buraya kaydet. Şurada malum çıplak kadın resimleri var. Bak YouTube bana basacak telifi melifi, kanalımı kapattıracak ya, böyle bir şey yok. Dışarı çıktık, serbest dünya bu şekilde. Araçlar falan, sesler, her şeyini, insanlar yepyeni. Abi çok iyi ya. Hakikaten uğraşılmış ya. Nutter, ay, Nutter Tolsun ya, uzun dur, uzun yeme ve hileler çalışıyormuş. Aa, hileler çalışıyor. Çok güzel. Silah tutuşu bile farklı anası. Bu nasıl bir dizüstü oturma lan? Namaz kılıyor lan. <laughs> Allahümme salli al. Allahu Ekber. Yürü lan. Tamam, bir tane araç alalım. Map'e de bakalım. O şöyle yani map olarak biraz Vice City'ye özen, özenilmiş. Vice City'den alınmalar var. Aynen. Ama o baya, map baya büyükmüş lan. Dur. Kapat beni ezeceksin lan. İn lan aşağı. Polisin gözünün önünde. Bas bas bas. Oğlum ne oluyor ya? Kıyafet mağazasına bir bakacağım. Kıyafetleri değiştireyim. Geçen sene bunun videosu çekmiştim ama hit almamıştı. Öyle çok izlenmemişti. Burası Rusça bak, bunu bilmiyorum size. Dillerde sıkıntı var mı? Language English, evet. Tamam, burası Rusça. Burayı yapacak bir şey yok bunun için. Kıyafet için nereye gidiyoruz? Kabin nerede? Y basıyoruz. He, okey. Ceketler, biker. Para verecek miyiz? Yoksa bunlar bizim bele, buna bize özel mi? Beleş mi yani?
Leather mi? Leather ceket bakayım. Deri ceket. Üf, kalsın. Jeans. Oğlum Clyde oldu lan. Vallahi G T A üç, G T A üç Remaster Remake gibi bir şey oldu lan bu. Hikaye de aynı zaten anasını satayım. Yani benzer. Yine banka soygunu vuruluyoruz falan. Sonra intikam vesaire. Karakteri zaten Clyde'e benziyor anasını satayım. Al sana Clyde lan. <clears throat> O saç saç sakalı da burada yapıyoruz. Okey. Bu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Teknosu çalışan anasını satayım ya. Oo, işte bu. Göz getir, seri göz getir tarzı. Olsun sakal olsun. Oğlum güzel yapmışlar lan modu. Hakikaten sağlam mod yapmışlar ya. İyi uğraşmışlar yani. Uzun bir saç stili yok mu? Ya da daha kısa. Bu ne? Aha, bu olabilir. Bu güzel. Şimdi shoes yok mu? Sunglass, sunglass çıkar ya. Gözlüğü çıkar. Ya da olmadı lan. Gözlük adama karizma katıyor. Oho, Matrix kalsın. Bracelet de şunlar yani. Bileklikler. Diğerini göremiyoruz. Boş ver bunları. Öf. Öf. Öyle çekip gidersen kafana mermi yersin. Çıkalım dışarı. Bedavaya geldi lan. Ne şimdi şu B S'ye gidelim. La kıyafeti çok. Şehir de çok büyük yani. Bu arada hastayım canlar. Özür dilerim şimdi. Üşüttük biraz. Şu B S'ye girelim bakalım ne yapmış. Görelim. Çünkü durum yani dediğim gibi izlenmeye, beğeniye bağlı, gelen abonelere bağlı. Bu seriyi devam ettireceğim. Gittiği yere kadar.
Ha, Hot Wheels. Oo, Hot Wheels. Yanan tekerler. O anlamda mı? Yarış görevi galiba. Bir yarış görevi mi var? Oo, karılar kim lan? Robert Seraglio'yu arıyorum diyor. O duyduğuma göre burada. So you're the Lance. Ve sanırım sen de duyduğum Lance'sin. Kızın gözlerine bak yetmiş lan. Ailenin iş, işi, ailenin içine nasıl sıçarsın? Ailenin işinin içinde nasıl eder? Umurumda değil. I don't care about my business here. İşim hakkında yani umurum işim ben iş, işime bakıyorum diyor. Sen de yardım edeceksin diyor. Crazy Jimmy, o çılgın Jimmy, o, o benim silahım. Aranan bir arabayı bırakmış. Nerede bırakmış aranan bir arabayı? Polislerden önce arabaya ulaşacakmışız. Ulaşalım. Bir tane polis gidiyor ama yakalamaz herhalde. Bulduk arabayı. Bu. Ah bin. Clubber. Gerçek araçlar var sanıyordum. Heh. Polis geliyor geliyor. Oha! Hedefi takip et. <laughs> Ulan dengemiz sarstı lan, güldük ama. Geç lan şuradan. Bas. Bas. Dur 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 dur. Burada ne var oğlum? Heh. Heh. <clears throat> Yani <clears throat> hızlısın diyor. Bobby bana, Bobby'nin söylediğine göre buradaki yeni kas gücü sen misin diyor. Doğrudur. Bana bir ara o işte bir ara o diyor. Senin için işim var. Tamam, kapat telefonu, boş ver. Telefonu konuşma şurada. Mission Pass eksi bir dolar mı? Sana yüz dolar demek eksi. Yani iki yüzlü üç yüz dolar mı? Niye eksi bir ne oğlum? Tuhaf. Şurada kuru kafa var. Acaba şey mi? Ne o? Görev mi? Yoksa Rampage tarzı bir şey mi? Ne kıvırtıyorsun lan? Ne kıvırtıyorsun? Oo, cesaret tabi yutmuş. Gel. Oha. Ölmüyor da. Ragdoll'dan başlama. D nerede? D yakında mı? Ona göre D'ye gidelim. D nerede? D, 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 D. D uzakta. D karşıda. E bu görev mi ki? Neyse önce bir D'ye girek de ondan sonra duruma göre buna gelip bakarız ya. Şunları kırma, kırıp geçmemiz lazım. Yanlışlık var. Mod güzel bir yani. Ben beğendim şahsen. Ha, köprüye çıkıyoruz buradan. Bas. Orası neresiymiş lan? Suya uçma, suya uçma lan. Bu ne oğlum? Godfather mı oynuyoruz lan? Pardon, Godfather demiyoruz. Scarface mi oynuyoruz? Scarface havasında bir oyun. Scarface'teki o mansion'e benziyor yani. Tony Montana'nın malikanesine benziyor. Yaşlı adam İtalyan ailelerin beraber yani bir araya gelmesini sevmiyor diyor. Bobby canı cehenneme. Elimi kana bulayamam. Yani soygunlar, araba hırsızlıkları falan. Hızlıca geçmesi çeviririz de. Neye kafasını sallıyor lan deli?
Yaşlı adam, yani ihtiyar bu işçi seni bu işe dahil olmanı istedi diyor. Zorladı diyor. Ee, ne, görev ne? Gel kısaca onu söyleyeyim. Senin için endişeliyim diyor. Niye lan? Eleman, eleman tuhaf bir tipi var. Marina'ya git. Bu nasıl silah tutuşu oğlum ya? Her neyse Marina'ya gidelim. İnşallah çatışmalı bir görevdir ya. Beni çatıştırın ya. Şu polisin motorunu almazsam olmaz. Al. <laughs> Ne de, artık ne deniyor buna bilmiyorum. Karma mı deniyor ne deniyor bilmiyorum. O aşırı hızlı geliyorlar burada. <laughs> Güzel öldü ya. Ulan ya. Belki de bizi motorda edecekti ha. Adam geldi hayatımı kurtardı. Ezdi anası polis. Kral. Polis mi o? Polis de sallamıyor, iplemiyor. Kill İtalya. Aa bak işte sevdim. Çatışma görevi. İtalyalı mafyaları öldüreceğiz. İtalyan mafyalarını. Al. Pusu ha. Bana pusu ha. Hala polis peşimizde. Ne oluyor oğlum? Tommy mi lan o? Mermi yediği zaman böyle adam sallanıyor. Ona uyuz oluyorum. Aşırı tilt oluyorum. Abi şimdi görev bir daha mı yapacağım ben? Öyle görünüyor. Ama geldi küfür etme ya. Nasıl bir görev abi bu? Hı, yine polis. Yine polis. Yine polis.
Bir de nereden başlattın beni, anasını satayım ya. Burada kesiyorum canlar, tekrar oraya gittiğim zaman görüşürüz. Evet canlar, ölmüştüm biliyorsunuz. <clears throat> Hain bir pusuya kurban gittik. Bir de oyun crash atmıştı. Şimdi kaldığımız yerden devam. Tek yedin. Şimdi şu elemanları buradan vurayım da orada uğraşmayın. Hileyle oynuyorum biraz cana. Hile. Oha, ne oluyor? Oradan burayı nasıl sıktın lan? Gavat. Dot yok ama vurabilirim herhalde. Vurdum. Isaac mı yazalım? Şu an ilk görev oynuyoruz can. O yüzden biraz hile yazıyorum. Silah hilesi falan. Yani mazur görün. Oyun hatalı biraz çünkü her an her yerde crash atabilir. Hepsi de sıkıyor ha. Kafası gitti bak. Dot yok. Dotsuz vuruyorum. Uhuhu, ben harikayım oğlum. Ben harikayım. Ben harikayım. Ben sadece harikayım. O kadar. Uhuhu. Bakın görüyorsunuz, iyi bakın. Dot yok. Dot yok. Artık yılların alışkanlığı mı nedir bu? Bak ya, göte bak. Baba çıldıracağım ya. Adamlarda nişancılık had safhada. Güle güle. Ananı satayım, ben böyle bir nişancı ne zaman oldum? Oğlum hileden bayınacağız. O da galiba teknede olsa gerek. Dur gidelim. Bakın görüyorsunuz, iyi bakın. Dot falan yok. Fotoğraf çeker gibi adam vuruyorum anasını satayım. Atla bakayım. Hey, o iki tane varmış lan bir de burada, bir de değil. Bak kafa. Kafalar uçuk. Öleceğiz ya. Vallahi öleceğiz ya. Bu sarsıntıdan öleceğiz ya. Bu kadar. Get the case. Aldık. O bunlar kim lan?
Abi öleceksin, öleceksin, eğil. Fena da nişancılar ha. Şş. Dur bekle bekle, ben seninle hesaplaşacağım, bekle. Derken ölecektik. Hesaplaştım. <laughs> Tamam, basıp gidelim şimdi. Canım nasıl doluyor bilmiyorum artık. Ulan bug'a girmeyelim ha burada, aman aman. Suya atlayacağız, yapacak bir şey yok. Ah! Suyun altına dalmayın bu modda. Daldığınız zaman bir türlü çıkamıyorsunuz adam gibi. Hala oluk oluk kan akıyor lavuktan. Öldün mü? Ha, ölmedi. Size umurumda, ölmüş zaten ya. Hadi görüşürüz. <laughs> Lan! Bu niye yan yatıyor lan? Ha. Buradan çıkarız herhalde. Ulan mal, suya niye atlıyorsun? Ha. Bu ne oğlum? Tommy benzeri adamlar dolu hep burada. Mission passed. Oo. Frame limiter on olarak oyunun sıkıntı çıkmaması için. Güzel görevdi. Vallahi güzel bir görev yaptık orada. Neyse canlar. G T A San Andreas Miami, Miami Vibe modundan bu kadar. Dediğim gibi iyi beğeni gelirse, iyi yorum gelirse, aboneler de gelirse ee, devamını getireceğim. Diğer bölümleri çekeceğiz. Gittiği yere kadar çekeceğim. Ee, diyeceklerim bu kadar. Ee, lütfen beğenmeyi, e, yorum atmayı unut-, unutmayalım. Yani beğenmesiniz, beğenmeyi de bilirsiniz. Sıkıntı yok ama abone lütfen olun. Bunlar benim için önemli. Başlatmak isteyen varsa da artık e, açıklamalar, video, video açıklamalarını bırakacağım. E, Buy No Game ve Oyun for linklerini. <clears throat> Bu sitelere giriş yapıp e, bana bağış atabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki oyunlarda, bir sonraki modlarda, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.